Adamlık dininin mensupları gün içinde sürekli olarak birbirlerine karşı üstünlük elde etmeye çalışır. Ellerinden geldiğince karşı tarafı ezmeye uğraşırlar. Çünkü ancak karşı tarafı ezdikleri takdirde yükseleceklerini düşünürler. Sinirli ve aksi görünme, çok meşgul olduğu ve kimseye tahammül edemediği izlenimi verme gibi tavırlar genellikle iş yeri sahibi veya üst makamdaki kişiler tarafından kendi altlarında çalışanlara karşı gösterilir. Karşı tarafı adam yerine koymadığını belli eden tavırlar göstermek de adamlık dininde makbul sayılan davranış biçimlerindendir. Toplum içinde konuşurken yalnızca belli kişileri muhatap alarak onlara bakarak konuşmak, belli kişileri adeta o ortamda yok saymak adamlık dininin aşağılama tavırlarındandır karşısındaki kişiyle ilgili olduğunu bildiği bir konuyu sırf onu muhatap almıyor görünmek için ona bakmadan yanındakilere anlatmak da sık sık yapılan hareketlerdendir. Karşı taraf bir konu anlatırken yüzüne bakmadan elindeki işle uğraşmaya devam edip mümkün olduğunca ilgisizmiş gibi davranmak, sorduğu soruyu duyduğu halde cevap vermemek adamlık dininde bir şahsiyet belirtisi olarak görülür ve üstün olabilmenin, bazı şeyleri aşmış görünmenin yollarından biri olarak kabul edilir. İlgisiz gibi görünmek, bir aşağılama yöntemi olarak hayatın her safhasında büyük bir itinayla uygulanır. Örneğin selam verilen kişi olmak çok önemlidir. Önce selam verenin karşı taraf olmasına özen gösterilir. Selamı duymazlıktan gelmek de karşı tarafı küçük düşürme metodu olarak kullanılır. Halbuki Kur'an'da bildirilen ahlak ölçüsü çok farklıdır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bir selamla selamlandığınızda siz ondan daha güzeliyle selam verin ya da aynı ile karşılık verin. Bir takım yapmacık hareket ve tavırlarla diğer insanlara karşı üstün gelmeye, kendi eksik ve kusurlarını örtmeye çalışmak ancak Allah ve ahiret inancına tam olarak sahip olmayan kişilerde görülen bir zihniyet bozukluğudur. Allah'ı gerektiği gibi takdir edemeyen adamlık dini mensupları yalnızca Allah'a güvenip dayanan ve Allah'tan başka hiçbir şeyden çekinip korkmayan müminlerin aksine sürekli bir korku, güvensizlik, tedirginlik ve şahsiyet bozukluğu içindedirler. Diğer insanlara karşı küçük düşmek, altta kalmak, ezilmek, kâle alınmamak gibi endişeler bu kişilerin gündelik hayatlarında önemli bir sorun teşkil eder. Bu yüzden kendi içlerinde buna karşı kendilerince bir savunma mekanizması geliştirdiler. Bu onların en önemli zaaflarından birisidir. Genellikle de toplum içinde bu zaaflarını kapatmak amacıyla en iyi savunma saldırıdır gibi sapkın bir mantık içinde hareket ederler. Trevor'unla nemrutlarda da bu vardır. Yani insan bir enaniyeti vardır. Ene denen bir şey, enaniyet. O bütün vücudu kapladığında insan delirir. Yani şuuru artık kapanır. Şeytanlaşır. Yani decceller, e, firavunlar ve nemrutların özelliği olur. Bazen insanlarda da olur o. Yani o vücut artık kontrolü kaybeder. Delirir adam gurur ve kibir ve kendini beğenmişlikten. Yani onu kontrol edemesin ondan sonra. Yani şuuru adeta tam kapanıyor. Sıf ene kesilir diyor Sayyidin sözetleri Hazretleri. Yani bütün vücudu ene kesilir diyor. Yani enaniyetten deliriyor. Kendini beğenmekten. Her şeyi kendini beğenir. Her fikrinin doğru olduğunu düşünür. Vardır böyle tipler bilmiyorum şu Çok. <laughs> yani allamedir. Her şeyi bilir. En iyi o bilir. En akıllı olur. En güzel konuşan olur. Her şeyin en doğru teşhisini okur. Yani üstüne varlık tanımaz. Evet. Tabii ki Allah diyor şeytandan Allah'a sınırım. Her bilenden daha fazla bir bilen vardır diyor. Evet. Ama ona göre o en iyi bilen, en bilir. iyi bilen Zaten o. Yazın.